Kadar. Merhaba. Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Evet, karakterim bu kadar. Bu bayağı var. on yedi karakterim var. sekiz bit almak üzereyim. Evet. Neyle oynamak isterim ben artık? Ha, arkadaşlar burada size bir şey söyleyeceğim. Biraz, biraz kısayım şunu. Evet arkadaşlar, size bir şey söyleyeceğim. Ee, yorumlara bir challenge ya da cezalar yazabilirsiniz. Mesela e, ilk üçe giremezsen otuz elma, otuz taş al diye deme. Yani dükkandan bekle. Dükkandan otuz elmas taş al ya da seksen, yüz yetmiş, üç yüz altmış, dokuz yüz elli, iki bin. Zaten onu belki yap yapabilir miyim bilemem ama yaparım belki. Evet, neyse. Ben neyle oynayayım? Yallah oynayayım. Gel, tek hesaplaşma. Gel bakalım. Evet, söyleyin. Challenge, bir challenge ya da cezalar yazın. Öyle yaparım ben arkadaşlar. Neyse, başladık evet. Evet, şöyle basıyoruz, tamam. Hop hop hop. Hani var galiba şurada. Bekle, Nani öldüreceğim. Peki var. Başka ne var? Nani'nin sesi nerede? Nani ölmüş. Ay öleceğim öleceğim öldüm. Hayır ya. Öldüm. Gel oynayalım. Çift hesaplaşma yapacağım, bekle. Şunları alayım. Ay. Çift hesaplaşma. Çift hesaplaşma. Neyle oynayayım? Tek hesaplaşma ya. Çift, çift hesaplaşma ne? Evet. Tek hesaplaşmayız. Hala. Bu oyla oynayalım ben. Bu oyla. Bu. Güzeldir. Kupa yolu ödülü. Hadi bakalım başlayalım. Başladık. Şunu bir alalım. Ay vuramadım. Şurada biri mi vardı? Ha, evet. Şurada Rosa bir Rosa'nın canı az. Belki öldürürüz. Nasıl? Kaçmazsa. Burası. Nani var? Nani var? Nani? Oo, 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 hayır. Ödümü koparttı, yine yenildik. Bıt. Tamam, ben çift hesaplaşma yaptım. Üç hesap. Neyle oynasam acaba? Evet, burama güzeldir belki. Ender de neyse, ben, ben Ender'lerle güzel oynarım. Hatta ben bir kez de Rosa ile oynadım. otuz üç adam öldürdüm resmen topla. Nani var? Aa, mix, mix, enerji mix. Evet. Evet, öldü. Hemen şunu alalım. Şöyle şuradakini bir alalım. On, bunlar önemli, bunları kırın. Oh, mix enerji. Mix enerji. Au, hızlı açtı. Ay yandım. Biz yavaş koşuyoruz. Hani gel buraya. Şuradan bir önlerini kesebilirim belki. Oo. Seli. Şey, Seli derim ya. Neyse. Evet hadi. Öldü mü o? Öldü galiba. Göremedim. Oo, Leon var. Leon var. Leon var. Yukarıda gördüm. Aa, biri gördüm, biri gördüm. Evet. Ölmemiş. Evet, şimdi bu olsaymış. El Primo ile biraz... Iı, kıdım. Anam anam kaç kaç. Tamam tamam tamam. Tamam hocam. Hadi geçmiş olsun. Neyse. Var mı biri? Bakayım. Var. Evet. El Primo. Of of da bekle gittim. Gideceğim. Öldü mü o?
Aa, bu sıkıştı. İşte bu. Aa. Bekle. Anam öleceğim. Abi öldüm. Bekle. Bekle hadi. Hala kazanabiliriz. Yes, kazandık. Hiç anlayamadım. Ne zaman sanıyormuş? Evet. Arkadaşlar yorumda yazın. Ya challenge ya da istediğiniz. Hem challenge yazın hem de cezalar yazın. Ben kağıda yazacağım, bakacağım. İşte söyleyeceğim. Neyse. Hemen hadi başlayalım yine. Evet. Ben bir şunu alalım hemen. Aldık. Şurada da vardı. Tamam. Şimdi dikkatli dikkatli gidelim. Ortalar burası. Gördük sanki. Birisini gördük orada. Acaba kim yapıyor? Oh, bir anda gideceğim. Oh. Anam. Bekle, ne oldu lan? Bak oluyor. Bak oldu. Kurtuldum ama. Arkadaşım öldü Allah. Ne var? El Primo. El Primo. Abi tıpçık var. Tıpçık. Abi sen de bir doldurabilir miyim? Abi. Oo! İyi dayandım ama. Kaybettik. Evet. Neyse. Bir. İki. İyi oynarım. Hem de efsane oynarım. Yani. İki, beş, dört tur daha oynayalım. Videonun sonuna gelelim. Yani iyi oynarım yazdım. Daryl. Aa. El Primo. El Primo. Benimki de I L C yedi yüz yetmiş yedi. Hop hop hop. İki ben bir taktikle çıkardım arkadaşlar. Ona da teşekkür ederim o şey karakter çıkarma taktiğini söyle. Leon çıkarma taktiği de bana Jackie çıktı. Ama vallahi çalışıyordu. Taktiği söylerim arkadaşlar. Şu tur bitsin diye söylerim. Ay bekle, kaç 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 kaç. Ortalardayım ben, hemen çıkayım buradan. Oo, kimler var burada? Bu ne oğlum? Ay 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 ay. Şuradan büyücü Barley var. Büyücü Barley. Hocam bekle. Hocam. Evet, büyücü Barley'i öldürdük. Şurada da şunlar zaten kek. Ama bir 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 bir. O bir işte. Ortalığı karıştırdılar. Bizim de El Primo. Şu ne lan? Daryl ya. Daryl. Adı El Primo. Ama Daryl. El Primo koysa. El Primo karakterim olsaymış. Vardı belki de. Neyse. Evet, şu dördü. Şunu bir şuna yaklaştırayım. Oh. Ölmeden. Ya ben sanki orada seni öldüremem ya. Gel. Gel oğlum gel. Abi ya özel gücünü görmemişim. Taktik başlatsam neyse. İkinci olduk. Tamam. Evet, taktiği söyleyeyim. Bekle şimdi anlatacağım. İstediğiniz karaktere birazcık basın. Mesela Leon. Yedi kere basın mesela. Alt renginizi sarı yapın. Efsane rengi. Efsanevi rengi. Sonra mesela bilmem ben bitirdim baba şurayı. Bitirdim. Bilmem bir şey açın mesela. Bir kutu açın. Çıkıyor. Mesela şu kutuda göstereyim bekle. Neyse ben denedim ama şimdi geçersiz olur da bende. Siz bir deneyin. Olmazsa yazın. Yorumlara yazın. Neyse. Yine başlayalım.
Bu, ben büyük kutuda yaptım. Büyük kutudan çıkabilir. Büyük kutuda çıkabiliyor. Ben yani üç yüz yani bir savaş kutusundan çıkması e, düşük. Büyük mega kutudan da bilmiyorum çıkıyor mu? Tik. Tik reis. Abi pem. Pem. Pem pem pem. Tik gel buraya oğlum. Sen büyücü bal balle gibisin. Kaç. <laughs> Tam ortada durunca bana hiçbir şey olmaz. Şu duvarın arkasından vurabiliyorsun. İşte Jackie'yi seviyorum. O verecek. Güle güle Tik. Gel gel. Gel Brock. Brock. Eskiden Brock çıkıyordum. Ne var? Oo, bol kaç abi. Aha şey attı. Oraya hiç gidemem ben. Bye. Bir. Gitmiyorum oraya. Şuradan gidiyorum. Yemez miyiz? Yemeyiz. Oha. Dıt dıt dıt. Oha. Bekle. Bir dakika. O bombada neden bana bir şey olmadı? Bana bir şey olmadı. Bekle, beşinci olduk tamam. Bir dakika, o yüzden durdum. Şaşırdım. Oğlum o yere geçiyorum sonra birden düzeldi. Evet. Neyse. Aa biz neyle oynasak? Tikle oynayalım mı? Tikle oynamayı öz özlemişim. E Primo. El Primo. EFE GÜMÜŞ PRO. <laughs> Tikte şu kurtçuk mu ya? Şurasında bir şey var yok. Kırmızı şey var. Onun altında bir şey var. Bir de size bir şey göstereceğim. Çok önemli arkadaşlar. Onu da bir size göstereceğim. Bilenler vardır belki. Ay ne oldu? He, Penny'nin şeyiymiş. Güzel. Aa, ne yapıyorsun? Of, gideceğiz. Bekle. Şu Penny'nin şeyi rahatlat, rahatlatmıyor beni. Hemen öldürmek istiyorum neredeyse. Öldü galiba, gitti galiba. Büyücü Barley yok. Yok. Nerede o? Oh, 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 Penny, Penny buradaymış. Penny, Penny kek. Oh, ay, ay, ay gideceğiz. Penny ben hiç sevmem arkadaşlar. Şuradan. Bunun adı ne lan? Gel lan. Aha öldü. Bu nereye gidiyor? Bekle, burada birileri var o zaman. Aha. Oha. <laughs> Gördünüz mü arkadaşlar? Bomban birisini öldürmüş. Oh, bir öldü. Oy. Efsane geçtik be. Ben çıktı oynayayım lan. <laughs> Evet dur. O şeyi göstereceğim şimdi. Arkadaşlar bunu bilenler belki birazcık vardır. Şurada Poco'nun şeyi gözüküyor. Bir daha göstereyim.
You totally deserve that.
Bakın görüyor musunuz? Dikkatli bakın oraya.
I'm so gonna win everything.
Dikkatli bakın. Poco'nun resmi var. Bu ne?
You totally deserve that.
Poco'nun resmi var. Allah Kur'an çarpsın o Poco yani. Poco'yla. Bekle. Poco nerede? <laughs> Heh, Poco'yla Emz'in Emz'in bir sırrı var. Acaba ne? Şuradan da gözüküyor mudur? Şuradan da kızım kadarcık gözüküyor. Deriz. Deriz güzel ha. Benim favorim Mortis ve tabii ki Leon. Let's go. Hayalet bak. En iyi karakter Surge. Onu da seviyorum. Roket gibi. Bu ne lan, birisi orada şey olmuş. Neyse. Bu son tur olsun. Bu son tur, sonra videonun sonuna geleceğiz. Bekle bir daha yapayım. Aa, oldu oldu, çoktan oldu. <laughs> Aa Barley ya, olamaz. Yüzde yüz yeneceğiz. Barley en fakir karakter. Evet.
Poco. Evet. Poco, sende emz, emzli bir sırrım var. Abi. Kostü birden he. Nani nani bro diye çıktı. Evet. Bale uzaktır onlardan. Sen hemen gidersin. O da hadi var gitme. Hani vardı en son orada. Aa, Piper. Piper rengi. Piper rengi. Sen adamsın bak. Kar. Kar. Kar kar kar. Oh! Jackie ne yapıyorsun ya? Jackie ya. Vallahi bak. Ben size ne dedim? Vallahi var. Biz yüzde yüz eminim gideceğiz dedim. Bak gittik. Neyse. Olacak olsun. Evet, dediğim gibi yorumlara challenge'a da e, challenge ister, istediğiniz challenge ceza mesela üçe giremezsen üçe giremezsen yani üçüncü üçe giremezsen otuz. Abi dokundum ya. Bekle, bekle şöyle yapalım. Yapacağım tabii buraya arkadaşlar. Abi dondu. Heh. Evet, evet anladınız. Challenge da söyleyin, ceza da. Neyse. Dur, havalı şekilde göstereyim. <laughs> Evet, videonun sonuna geldik. Başka videolarda görüşürüz. Hoşçakalın, bay bay. Efe Gümüş Pro, Brawl Stars.